Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe konuşacağım. Videomun hepsi Türkçe olacak. Biraz derin bir konu konuşacağım. Kusura bakmazsanız. Hadi başlayalım. İlk başta şuradan başlamak istiyorum. Kısacana bir dostluktan bahsedeceğim. Dostluk dediğim zaman benim ne kastettiğimden bahsedeceğim. Kimsenin kendi dar görüşleri içerisinde ne anladıkları pek de umurumda değil. Ben sadece kendi düşüncemi söyleyeceğim. Bana göre dostluk senin yanında durandır ya. Yani çok bariz bir hata yapmadığın müddetçe, gidip ne bileyim kendine bir zarar vermediğin müddetçe ya da birine bir zarar vermediğin müddetçe kendi hayatın hakkında kararlar verdiğin zaman sana saygı duyandır. Yani katılmayabilir, katılmadığını söyler sana, dile getirir kesinlikle. Senin yararını düşünüyor ise. Ama bu dile getirme süreci içerisinde ne olursa olsun karşındakinin değerlerini küçümsemez, aşağılamaz. İşte saygı gösteriyormuş gibi yapıp aşağılamaz. Küçük görmez, hor görmez, hakir görmez. Ve de şöyle, asıl mesele şu. Yani dostluğu da geçin, genel bir konu hakkında konuşacağım ya. Yani bir insan bir insanla tartışmaya girdiği zaman ya da ne bileyim sohbet etmek istediği zaman eğer iki taraftan bir tanesi zaten konuya kendi bileceğini yaptırmak amacıyla giriyor ise zaten oradan bir hayır çıkmaz. Yani asıl mesele şu. Ben varsayalım ki gideceğim birine bir şey danışacağım. Soruyorum ona. Sorduğum kişi eğer çok düşünmeden, tartmadan sadece kendi düşündüğünün doğru olduğunu düşünüp bunu sana kabul ettirmeye çalışarak tartışmaya giriyorsa zaten oradan bir hayır gelmez. Niye gelmez? Şöyle gelmez. Çünkü karşındaki adam her türlü seni küçümser. Yani senin değerini küçümser. Sen mesela bir çocuk örneğini verelim. Mesela çocuk derse ki ben büyüyünce mesela ne bileyim uçmak istiyorum derse mesela en basitinden. Sen o çocuğa <laughs> öyle dalga geçer gibi uçamazsın aman bilmem ne gibisinden şeylerle yaklaşırsan çocuk zaten sana küser yani. Yani ben çocuk değilim. Sadece örneğin açıklanabilirlik olması açısından o örneği verdim. Bu her konuda böyledir. Aklımda bir şey vardır, takılmıştır. Ben bunu karşımdakine sorarım. Karşımdaki eğer bana Yukarıdan bakarak, şöyle yukarıdan bakıp yaklaşıyorsa, yani bu bakış açısı varsa ne olursa olsun bunu hangi değer yargısı olarak da düşün. İstersen bunu, yani çok derine girmek istemiyorum. Hangi açıdan düşünürsen düşün, orada bir faul vardır. Çünkü burada bir kişi kendini diğerinden üstte görüyordur. Ne bileyim, yaşı dolayısıyla olur ya da kendince bazı yaşadığı şeyler dolayısıyla olur ama bu her zaman böyle değildir ki. Yani sen daha fazla yaşadın diye doğruları sen bileceksin diye bir şey yok. Bile de bilirsin ama bilmeye de bilirsin. Ha biliyor isen karşındakini küçümseyerek, dalga geçerek kendi değer yargını savunuyorsan ne olursa olsun sen eğer doğruyu bile söylüyor olsan karşındaki seni dinlemez. İstersen sen onun çok yakın dostu ol, istersen onun kardeşi ol, istersen onun ailesinden ol, fark etmez. Asıl mesele o yukarıdan bakma meselesidir. Biz bunu kendimize adet edinmişiz. Biz biliyoruz, kimse bilmiyor. Ben her zaman şuna açığımdır. Ya biri bana benim yanlışımı söylesin. Ben kabul edeyim, sıkıntı yok. Ama yanlışımı söylerken benim savunduğum, benim düşündüğüm şeyi küçümseyecekse, hakir görecekse o zaman ben onu dinlemem ki. Yani dinlerim. Doğru söylediğine inansam bile, içimden bir şey olsa bile oraya yaklaşamam ben. Çünkü iter zaten beni o. Anladın mı asıl mesele? Asıl mesele bu yani benim kastım. Ben buradan illah billah birilerine de laf gönderme de yapmıyorum. Ben genel olarak konuşuyorum. İsteyen üstüne alır, isteyen almaz. Bu kadar basit. Empati yapmayı bilsek kimse kimsenin değer yargılarınadır. Kimse kimsenin düşüncelerinedir, hayallerinedir. Bu kadar kolay saldıramaz, saldırmaz. O hakkı kendinde görmez. Ama görüyoruz biz. Neden görüyoruz? Çünkü biz doğruyuz ya, biz daha çok yaşamışız ya. O yüzden görüyoruz. Ya da ne bileyim herhangi bazı sebeplerden dolayı da olabilir. Yani haklı da olabilir ama o noktayı kaçırdık mı mesele kopar gider. Bu hangi konuda olursa olsun. Son olarak şöyle kapatmak istiyorum. Olacak bir gün ben öleceğim, gideceğim kardeş. Yani bunları da yapmamın, bu videoyu da paylaşmamın en büyük nedenlerinden biri kendimi ifade etmek ilk başta. Bunu ilk önce kendime, ondan sonra kime duyurabiliyorsam duyurmak ve de ben gittikten sonra da belki olur, torunlarımız mı olur artık ya da torunlarımız da illah billah kan bağı olmasına da gerek yok. Şeylerimiz mi? Dünyadan başka insanlar olur. Ne bileyim bu dili bilenler ya da bu dili öğrenenler ya da belki o zamana direkt benim bu söylediklerimi İngilizceye çevirenler de olur. Fark etmez. Sadece bulunsun diye. Amacım benim bu. Bu saatten sonra da kolay kolay inşallah Bir şey hakkında geri adım atmam. Yani şöyle atmam. Bir şeyi savunuyorsam onu yaparım. Sırf bazı kimselerin keyfine gelmiyor diye, sırf bazı kimseler beni haksız görüyor diye ben laflarımı değiştirmemeye çalışacağım, gayret edeceğim. Ne olursa olsun da dinleyeceğim. Beni çünkü bilen bilir, bilmek istemeyen de bilmez. Asıl mesele odur zaten. Herkes görmek istediği yerden görür. Yani bir insan nereden görmek istiyorsa çoğu sefer oradan görür. Yani karşındakine yarar sağlamaktansa kendi görmek istediği yerden görür, ona göre hareket eder. Bu da işte zaten empati yoksunluğudur. Bu yani bu kadar. Umarım anlaşılmış olmuşumdur. Yanlış inşallah anlaşılmam. Anlaşılıyor isem de artık ben dediğim gibi benim sorumluluğumda olmadığını düşünüyorum. Kendimi yeterince doğru ifade ettiğimi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum ve bir sonraki haftalar belki daha yaratıcı şeylerle gelebilirim. Belli olmaz belki. Önceden belirtmiştim geçen haftalardan. Bir resim mesim alırım. Onun hakkında konuşurum belki. Ne bileyim, eski resimler oluyor ya, böyle resim oluyor. Üstünde öyle eski elbiseleri giyen insanlar oluyor. At arabasında, mat arabasında falan filan. Onlar hakkında konuşurum belki. İngilizceye geçebilirim orada. Dediğim gibi İngilizceyi geliştirmek benim amaçlarımdandı çünkü. Burada da sadece bunları gerçekten belirtmek istedim. O yüzden böyle bir videoyu da çektim. Umarım inşallah bu kadar açıklamaya bir daha yapmam böyle bir açıklama, bu kadar açıklama. O kadar yani. Başka da pek bir şey yok. Teşekkür ederim bu kadar dinlediğiniz için, sabrınız için. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi güle güle diyoruz biz. Güle güle.